Hikayenin adı Altın Meşe Palamudu Avı. Sincap en hızlı hayvan olmayı seviyordu. Ağaçların arasından herkesten daha hızlı ilerleyebiliyordu. Ormanın en hızlı hayvanı olduğunu kanıtlayabileceği kocaman ödül koleksiyonu bile vardı. En değerli ödüllerini ise her yıl düzenlenen Altın Meşe Palamudu avında kazanmıştı. Sadece en hızlı yarışçılar Altın Meşe Palamudunu kazanabiliyordu. Sincap o kadar hızlıydı ki son sekiz yıldır kupaların hepsini eve götürmüştü. Ancak bu yıl farklıydı. Bu yılda her yıl olduğu gibi Altın Meşe Palamudu zamanı gelmiş, her yere afişler asılmıştı. Kunduz, "Yarın Altın Meşe Palamudu avında yarışacak olan herkes takım halinde yarışmak zorunda," diye okudu. Sincap dudak bükerek, "Ama ormanın en hızlı hayvanı benim. Bir takıma ihtiyacım yok ki," dedi. "Ama biz senin takımının bir parçası olmayı çok isteriz Sincap," dedi tavşan gülümseyerek. "Siz mi?" diye sordu Sincap arkadaşlarına bakarak. Pek de yarışçı gibi gözükmüyorlardı. Hızlı olup olmadıklarından da emin değildi. Ancak Sincap'ın başka çaresi yoktu. Yarış yarındı. Belki ufacık bir eğitim vererek bu işi halledebilirdi. Ya da halledemezdi. Ertesi gün Sincap takımını başlangıç çizgisinde topladı. Hakem, "Altın Meşe Palamudu ormanın bir yerinde gizli," diye bağırdı. "Hazır, bekle, başla!" Sincap o kadar hızlı koşuyordu ki bütün yarışçıları, hatta kendi takımını bile geride bırakmıştı. Sincap ödüle odaklandığı sırada bir ses duydu. "Sincap bekle! Tosbağa kayboldu." Sincap geriye dönerken "Of tosbağa!" diye ofladı pufladı. Sincap dallara takılan tosbağayı bulup kurtardı. Arkadaşlarının yanına bırakıp koşmaya başladı. Fakat o kadar uzun süre koşamayacaktı. Arkadaşları onu tekrar çağırdı. "Sincap bekle!" dediler. "Yine dallara takıldık." Sincap sızlanmaya başladı. "Ciddi olamazsınız." Sincap arkadaşlarını dallardan kurtardı ve yola koyuldu. Bu sefer sadece on saniye koşabilmişti. Arkadaşları "Sincap bekle!" dediler. "Kunduz sıkıştı." "Yok artık!" diyerek homurdandı Sincap.
Arkadaşları hep beraber itince Kunduz sıkıştığı yerden kurtulmuştu. Sincap uçarcasına koşmaya başladı. O kadar hızlı koşuyordu ki arkadaşlarının ona yeniden seslendiğini bile duymadı. Sincap kütüklerin ve dalların altından, ağaç gövdelerinin içinden ve ağaçların üzerinden koşabildiği kadar hızlı geçti. Altın meşe palamudunun peşindeydi ki... İşte meşe palamudu oradaydı. Sincap'ın görüp görebileceği en büyük meşe palamudu vardı karşısında. İnceledi ve meşe palamudunu gizlendiği yerden alıp koşmaya çalıştı. Ancak meşe palamudu çok ağırdı. Hatta tek başına taşıyamayacağı kadar ağırdı. Etrafına baktı, arkadaşları yoktu. O kadar hızlı koşmuştu ki onları beklemek aklına bile gelmemişti. Tek başınaydı ve meşe palamuduyla ortada kala kalmıştı. Uzunca bir süre ittirdikten sonra biraz dinlenmeye karar verdi. Çok yorulmuş ve terlemişti. Ve yalnızdı. Sincap geriye doğru bakıp diğer yarışçıların hala meşe palamudunu aradıklarını gördü. O zaman fark etti ki bütün arkadaşlarını kaybetmişti. Ödülü kazanmak isterken bunun bir takım oyunu olduğunu unutmuştu. Altın meşe palamudunun beklemesi gerekecekti. Sincap daha önce koştuğundan daha da hızlı koşmaya başladı. Kütüklerin ve dalların altından, ağaç gövdelerinin içinden ve ağaçların üzerinden koşuyordu ki... İşte arkadaşları oradaydı. Kunduz, tosbağa ve tavşan bir ağacın dalında sincapın geriye dönmesini bekliyordu. Sincap'ı gördüklerine o kadar mutlu olmuşlardı ki. Sincap uzunca bir süre uğraştıktan sonra arkadaşlarını kurtardı. Takımı yarışta birinci gelmemişti. Bir ödül de kazanmamıştı. Ancak bunların zaten hiçbir önemi yoktu ki. O günden sonra Sincap'ın arkadaşları onun için hep öncelikli olacaktı.